Allah için sevmek deyince bir hadise gelir benim gözümün önüne. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki bir kul sevabı günahı tartılır, cennetliklerden olduğu anlaşılır, rahmet melekleriyle beraber cennet-i alânın yoluna gelirler. Kapıya geldiklerinde meleklerle bir şey konuşmaya başlar. Bir ara bu münazara haline gelir. Cenab-ı Hak der ki kulum ne diyor? Ya Rabbi, dünyadayken bir arkadaşı varmış. Onun gelip gelmediğini sordu. Biz de dedik ki gelmedi. O gelmeden ben de girmeyeceğim diyor. Cenab-ı Hak diyor ki o ki kuldur, kulu unutmadı. Ben Rabbül Aleminim. Getirin onu ona bağışladım. Şimdi Allah rızası için seviyorum diyen o kapıda bu delikanlılığı yapacak kadar sevebilmeli diye düşünüyorum hocam.
Evet, gerçekten.
Üst çıtası budur.
Gerçekten.
Niyazımız olsun.
Gerçekten.
Efendim arkadaşlarımla birlikte Topkapı Sarayı'nda muhabbet etmeye devam ediyoruz. Biraz sonra iftar sevinciyle huzurlarınızda olacağız. Şimdilik kısa bir ara, Allah'a ısmarladık diyeceğiz.